Açıyoruz.
Buradan, hayır buradan aç.
Psst, açıldı.
Açtım. Buradan aç.
Psst, açıldı.
Bak buradan. Buradan yap.
Tamam.
Bak yap.
Psst, açıldı.
Hayır böyle yap. Tık.
Hadi yapıyorum. Dit oldu. Evet. Açıldı. Bebek bak şimdi. Bak çıkabilecek Arya şimdi yukarıya. Bak bebek.
Burada kedi var mı?
Hayır.
Neden? Gitti mi?
Gitti evet. Yok kedi.
Buradan bakayım. Bir. Var mı yok? Yokmuş kedi.
Evet.
Ah! Ben yapmadım. Git git.
<laughs> Korktu.
Ah dedim ama komik yaptım.
<laughs> Tamam korktu. Hadi bebeği de çıkart yukarı.
Bir şey yapmadım dedim.
Tamam be bebeği.
Sadece komik yaptım.
Evet bebeği çıkart yukarı. Bak bebek, görüyor musun Arya'yı? Bak nasıl çıkıyor. Bak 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 bak. Bebek de çıkıyor. Arya da çıkıyor. İyice tut Arya. İyice tut.
Baba, neden yağmur burada su kayıyor, yağmur gibi kayıyor?
Aferin sana. Neden biliyor musun?
Neden?
Çünkü iyi tutmadığında ayakların kayıyor kızım.
Aa.
Evet. Bebek bak Arya kayıyor şimdi.
Oh.
Bak bebek. Bak bebek bak. <laughs> Bebek de kayıyor. Ay, bebek. <laughs> Bir tane daha çıkart bebeği. Bir tane daha.
Bak, yapacağım bak.
Hadi. Wow. Bebek gördün mü Arya'yı? Gördün mü bebek nasıl yaptı Arya? Öyle çıkabilir misin?
Evet.
Bak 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 bak.
Çıkarım.
Bebek gördün mü Arya'yı? Bak bir, iki, üç, dört. Bak nasıl basıyor. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Kazandı. Arya kazandı. Bebek gördün mü? Süper. Hop. Hadi bakalım. <laughs>
Baba, baksana.
Efe. Bak oradan bak.
Buradan bana baksana.
Bakayım bakayım. Hadi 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 hadi. Bakayım getir. Gel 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 bakayım.
Eh.
Tuttum. Gel. Kay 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 kay. Tamam. Dur şimdi.